Arkadaşlar bugün hepinizden hepinize merhaba, ben Emre. Ee, Galatasaray oyuncularını tanışalım. İlk başlayalım. Wesley Sneijder birinci sırada sırada dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen dört tarihinde doğdu. otuz üç yaşında. Hollanda'da doğmuş. Boy bir yetmiş. Aylık aldığı maaşı dört buçuk milyon euro, iki bin on yedide yapılmış. İkinci sırada Bruma. Bin, doğum tarihi yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan dörtte doğmuş. yirmi iki yaşında. Boy bir yetmiş üç. Doğum nerede doğduğu yer Bissau. Üçüncü sırada Lukas Podolski dört Haziran bin dokuz yüz seksen beş yılında doğmuş, otuz iki yaşında. Pol-, Polonya'da doğmuş. Boy bir seksen iki. Aldığı maaş üç milyon euro iki bin on beş ama Fernando Muslera'ya geldik. on altı Haziran bin dokuz yüz seksen altıda altı otuz bir yaşında Buenos Arjantin'de doğmuş. bir doksan boyu, seksen dört kilo. Maaş üç milyon beş yüz yetmiş beş bin milyon euro iki bin on altı. Bu da iki bin on altı. Şura Garry Rodrigues yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksanda doğmuş, yirmi altı yaşında, Hollanda'da doğmuş, bir yetmiş iki boy, yetmiş bir kilo. Aldığı maaş yazmıyor. Sabri Sarı Sarıoğlu yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihinde doğmuş, otuz iki yaşında, boy bir yetmiş. Şu anda takımı Galatasaray defans. Allah belanızı versin lan. Ay yürü gidin lan. Dümbükler.